Alo buyurun.
İyi akşamlar. Nermin Hanım'la görüşecektim.
Nermin Hanım çıktı efendim.
Çıktı mı? Ne kadar oldu çıkalı?
Yarım saat kadar oldu. Bir notunuz var mıydı?
Yok, bir notum yok.
İyi akşamlar.
Şey, pardon. Bir şey sorabilir miyim? Sizin orada bir bayan çalışıyordu. Şimdi ismini hatırlayamayacağım. Ee, güzellik uzmanı olarak.
Müge Hanım mı?
Aa, evet evet Müge Hanım.
Kim arıyor diyeyim?
Ee, Ender Bey dersiniz.
Tamam efendim. Müge Hanım, telefon size.
Kimmiş?
Ender Bey deyin dedi.
Ender Bey mi? Alo, Ender Bey?
İyi akşamlar Müge Hanım. Müsaitseniz görüşebilir miyiz?
Tabii. Tabii görüşebiliriz.
Kolay gelsin Mehmet.
Eyvallah Velim.
Oo, sen daha evlenmeden başlamışsın mesaiye. Yarın bir gün çoluk çocuk olunca nasıl baş edeceğim bakalım.
Allah'tan ümit kesilmez abi. Her şeyin iyi olacağına inandık. Yürüyüp gidiyoruz işte.
Çalış çalış nereye kadar aga? Şöyle güzel bir volü vurmalı, bir şeyler bulmalı, kurtulmalı bu çileden.
Sen de Hasan abi gibi define mefine uğraşmıyorsun değil mi?
Yok aga nerede? Kim kaybetmiş ki biz bulacağız? Ah ah.